Arkadaşlar bu soruda eşitliğin sol tarafında yapılacak bir şey yok. Belki A, B ve C'ye değer vererek ilerlemek isteyebilirsiniz ama bence bu büyük bir vakit kaybı olur. Öyleyse şöyle yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi eşitliğin sol tarafındaki ifade 2'nin kuvvetlerinin toplamı şeklinde verilmiş. Öyleyse bizim de eşitliğin sağ tarafında bulunan ifadeyi 2'nin kuvvetlerinin toplamı şeklinde yazmamız gerekir arkadaşlar. 32 zaten 2'nin 5. kuvveti. 37'nin içinde bulunan 2'nin en büyük kuvveti 2 üzeri 5'tir arkadaşlar. Bu da 32 yapar. 37'ye ne kaldı? 5 kaldı arkadaşlar. 5'in içinde bulunan 2'nin en büyük kuvveti 2'nin karesidir. Bunu kare yapalım. Geriye 1 kaldı arkadaşlar. O da 2 üzeri 0'a eşittir. Şimdi bu payda bulunan ifadeleri paydaya tek tek bölersek 2 üzeri 5 bölü 2 üzeri 5 artı 2'nin karesi bölü 2 üzeri 5 artı 2 üzeri 0 bölü 2 üzeri 5 elde ederiz. Bu bölme işlemlerini yaptığımız zaman birinci bölmenin sonucu 2 üzeri 0, ikinci bölmenin sonucu 2 üzeri eksi 3 ve son olarak da 2 üzeri eksi 5 gelir. Bu neye eşit arkadaşlar? 2 üzeri a artı 2 üzeri b artı 2 üzeri c'ye eşit. Buradan da a artı b artı c'yi burada bulunan 3 sayının toplamından eksi 8 olarak buluruz arkadaşlar.